Merhabalar, ben Gökhan Bircan. Ruv Datça'nın kurucusuyum. Mutfak benim için bir meslekten daha fazlası. Bizim evde yemekleri genelde babam yapardı. Biz o büyüleyici kokularla büyüdük. Asıl ilham aldığımız büyüleyici kokular Pembe Sultan, yani babaannemden kaynaklanıyor. Babaannem Reşadiye Köyü'nün eski düğün yemekçisiydi. Neredeyse bütün düğün yemekleri onun elinden geçerdi. Hatta babamla amcamı da yanında götürürmüş. Asıl bizim elimizin lezzeti de onlardan geliyor biraz da. Biz çocukluğumuzda hafta sonları bahçeye gelirdik. Babaannem çoktan ocağı yakmış, ekmekleri, börekleri, çörekleri yapmış olurdu. Çok çalışkan bir kadındı. Biz de onu göre göre büyüdük. Yemek aşkımız biraz da buradan kaynaklanıyor. O yüzden ben oyuncaklarla değil, daha çok yemeklerle büyüdüm. Örneğin babaannem daha çok keşkeğiyle ön plandaydı. Biz bu keşkeği aldık, ahtapot ile harmanlayarak yenilikçi bir lezzet oluşturduk. Mesela günün ilk ışığında bahçeye geliyorum, kabak çiçekleri açmış oluyor. Onları özenle tek tek toplayıp Ruv'un mutfağında hazırlıyoruz. Bahçede çok güzel, ilaçsız, tamamen organik yetiştirdiğimiz yeşilliklerimiz var. Ruv Datça'ya gelen misafirlerimize Datça'nın özel lezzetleri ile harmanlanmış yenilikçi bir mutfak sunuyoruz. RuvDatça sadece bir restoran değil, topraktan tabağa uzanan bir hikaye aslında. Bu hikayenin gerçekleşmesinden dolayı gurur duyuyorum ve biliyorum ki bu sadece bir başlangıç.